Başlayalım. Bak şu anda sistem aldın mı? Bir dakika. Şu anda sistem kapalı. Bu yukarı aşağı oklarla oynadığın zaman eğer bu 5'i görüyorsan bu sistem kapalı demektir.
Tamam.
Şuradan açma kapama tuşuna basılı tutuyorsun. Sistem açılıyor. Şu anda evet, o hedeflenen ama 24'te açmaz.
24 hedeflenen. Bunu 24'e ulaşması şey.
Açması için 25 yapman lazım.
Hmm.
Bunu 25 yapman lazım. 25'te sabit bırakabilirsin. Bu da sizin oda sıcaklığınız 20 derece. Bu termostat görevi görüyor.
Evet. Evet.
Onun sizinle hiçbir alakası yok.
Tamam. Şu an çalışıyor mu peki sence? Motorla şey var mı?
Çalışıyor. Var.
Almasa bu tepkiyi vermez miydi?
Yok. Şu an çalışıyor.
Bir de 2-3 saat sürüyormuş galiba bunun ısınması, öyle mi?
Tabii ısınması 4 saat falan sürüyor.
Yapma ya.
İstersen 35'te kalsın, hızlıca ısınsın.
Hı hı.
Ondan sonra 24'e düşür, sabit kalsın. İstediğin zaman da mesela sıcak olduğunda buradan kapatır çıkarsın. Şimdi ben 35'teyim, tamam mı? Kalsın öyle. Hızlıca geçsin.
Tamam. Tamam.
Bir de denemesini yapalım, dur.